Büyükşehir Belediyesi Antalya'nın dört bir yanında sinekle mücadeleye hız kesmeden devam ederken, vektörel kontrol birimlerinde çalışan personele de düzenli olarak eğitimler veriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, İl Sağlık Müdürlüğü ve Akdeniz Üniversitesi işbirliğiyle Antalya Merkez ile birlikte Doğu ilçeleri, Manavgat, İbradı, Akseki, Gündoğmuş, Gazipaşa ve Alanya'daki vektörel kontrol birimlerinde çalışan personele eğitim verildi. Eğitime Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Sağlığı ve Kontrol Dairesi Başkanlığı Çevre Sağlığı Şube Müdürlüğü Vektörel Kontrol Birimlerinde çalışan personel katıldı.
Bulabileceğiniz her noktayı aramak zorundasınız. Tamam mı? Neresi? Binalarda, bina bodrumlarında su sayaçlarından damlayan sulara bakacaksınız. Binanın bodrumuna inip kontrol etmek zorundasınız. Bir. Başka? Binadaki rögar
Antalya Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası ve Alanya Kültür Merkezi'ndeki eğitimde Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümünden Profesör Doktor Hüseyin Çetin, biyosidal ürün uygulamaları konusunda ayrıntılı bilgiler verdi. Görsel ve uygulamalı olarak verilen eğitimde biyosidal ürün uygulamaları sırasında dikkat edilecek hususlar personele tüm detayları ile anlatıldı.
sopa değil. Ne? Sopa. Sonra ne? Her yere. Güzel. Kaç larva evresi geçiyor sivrisinek? Tamam. Cebe atıyoruz bunları. Tamam mı? Bu bir. Yani bunları böyle eğitiyoruz, tamam mı? Hatırlıyoruz.
Eğitimin ikinci bölümünde Antalya İl Sağlık Müdürlüğü ekiplerince personele ilk yardım konusunda teorik bilgiler verildi, pratik uygulamalar gösterildi. Eğitimin son bölümünde ise Antalya Büyükşehir Belediyesi ekiplerince iş sağlığı ve güvenliği eğitimi gerçekleştirildi.
Etrafında, evlerin etrafında bulabileceğiniz her noktayı aramak zorundasınız. Tamam mı? Neresi? Binalarda, bina bodrumlarında su sayaçlarından damlayan sulara bakacaksınız. Binanın bodrumuna inip kontrol etmek zorundasınız. Bir. Başka? Binadaki rögarları, evin etrafında bulunan rögarları kontrol etmek zorundasınız.